Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Hira Mühendislik ve Doğalgaz, ısıtma ve soğutma sistemleri yazınızda, kışınızda müşterilerimizin hizmetindeyiz. Isıtma sistemlerinde son teknoloji, profesyonel ekip ve ekipmanlarımızla Ceyhan'daki müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Yeni yerimiz Namık Kemal Mahallesi 83 sokakta, fırsatlarımızı kaçırmayın, iyi fiyatlarımız ve avantajlı kampanyalarımızdan faydalanın. Son sistem yerden ısıtma sistemleriyle ısıtma garantisi veriyoruz. Uzun ömürlü ve tasarruf yapan ürünleri kullanıyoruz. Marka değerli olan ürünlerde taviz vermiyoruz. Firmamız Hira Mühendislik Doğalgaz olarak uzun yıllar Ceyhan'da hizmet vermekteyiz. Profesyonel kadromuz Ceyhan'da en fazla istihdam sağlayan firmamız. Siz değerli müşterilerimizin tavsiyeleri niteliğinde Uzun yıllar başarıdan başarıya koşmaya devam ediyoruz. Ceyhan'da Aksa Doğalgaz tarafından performans ödülüne layık görülen tek firma olmanın gururunu yaşıyoruz. Hira Mühendislik Doğalgaz olarak son sistem gaz tesisatlarımız, eskiye dönük peteklerimizi yerine yerden ısıtma tesisatlarımızı müşterilerimizle buluşturuyoruz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin.
Efendim iyi akşamlar. Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni ile karşınızdayım. Ben Hatice Nur Yılmaz. AK Parti Adana Milletvekili Sunay Karamık, Adana İl Başkanı Ozan Gülaçtı ve teşkilatını ziyaret etti. Ziyaret sırasında partinin 8. olağan kongre süreci ve yürütülen çalışmalar masaya yatırıldı. Sunay Karamık, AK Parti'nin başarılarının ardında her zaman teşkilatların emeğinin olduğunu vurgulayarak İl başkanımıza ve teşkilatımıza teşekkür ediyor. Çalışmalarında başarıların devamını diliyorum. Ülkemizin Türkiye yüzyılı hedeflerine ulaştırmak için gece gündüz demeden var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz dedi. Tam Adana Gazetesi ve Tam Adana Televizyonu imtiyaz sahibi Ersin Sucu'nun yazdığı köşe yazısı Ceyhan'da büyük yankı uyandırdı. Sucu köşe yazısında şöyle konuştu. Çocuklar Duymasın dizisindeki Çaycı Hüseyin'e hayranlığım oldukça fazla. Dizi sahnesinde çaylar diye bağıran Hüseyin'in buğulu sesi hiç kulağımdan gitmez. Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı haftanın 3 günü sosyal medyadan basın açıklaması yapıp duruyor. Gören görmeyen de her gün basın mensupları Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl binasının mekanını tuttu sanacak. Bugün ne var çocuklar, Adana'yı sel bastı başkanım, yaz kızım. Basına servis edin. Aradan 2 gün geçer tekrar Yusuf Bey. Bugün gündemde ne var arkadaşlar? Yaz kızım, basına servis edin. Birkaç gün sonra arkadaşlar yok mu bir şey? Yaz kızım, basına servis edin. Köşe yazısının devamını tamadanahaber.com'dan okuyabilirsiniz. AK Parti Adana İl Başkanı ve aynı zamanda eczacı olan Ozan Gülaçtı, 25 Eylül Dünya Eczacılar Günü dolayısıyla meslektaşlarının gününü kutladı. Ozan Gülaçtı yaptığı paylaşımda şunları not düştü. Sağlığımızın gizli kahramanları olan eczacılarımız büyük bir fedakarlık ve özveriyle görevlerini yerine getiriyor. Her birinin emeği ve ülkemizin sağlık yolculuğu vazgeçilmezdir. Bu vesileyle tüm meslektaşlarımın 25 Eylül Dünya Eczacılık Günü tebrik ediyor. Mesleğimiz ve ülkemiz adına daha güzel yarınlar diyorum ifadesini kullandı.
Adana İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Halil Nacar'ı ziyaret eden çeşitli mahalle muhtarları sağlık konusunda Müdür Nacar'a direkt ulaşabildiklerini belirterek teşekkür ettiler. Vatandaşların sağlık hizmetlerinden yararlanmaları ve sorunlarının çözümü konusunda muhtarların önemli olduğunu vurgulayan İl Sağlık Müdürü Nacar, vatandaşlarımızın istek ihtiyaçları ileten muhtarlarımız vatandaşlarımız ile aramızdaki köprü ve gözümüz kulağımız, muhtarlarımızın ziyaretleri için çok teşekkür ederim dedi. Mahalle muhtarları ise sağlık konularında Sağlık Müdürü Nacar'ın çok yardımcı olduğunu ifade ederek müdürümüzü hangi saatte ararsak ulaşabiliyoruz ve bu çok önemli. Mahalle sakinlerimizin sağlık sorunlarına hemen ulaştığımız Halil Nacar müdürümüz sağ olsun her türlü desteği veriyor. Mahalle halkı adına teşekkür ederiz ifadelerini kullandı. Adana Sanayi Odası ev sahipliğinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürlüğü, KOSGEB ve TÜBİTAK, TEVTEP işbirliğiyle sanayide yeşil ve dijital dönüşüm destek programları tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Adana Sanayi Odası önemli bir toplantıya imza attı. Toplantıya sanayiciler ve iş dünyasından geniş bir katılım sağlanırken yeşil dönüşüm ve dijitalleşme süreçlerine yönelik kritik destek programları tanıtıldı. Yeşil ve dijital dönüşümün önemi vurgulandı. Toplantının açılış konuşmasını Adana Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Zeki Kıvanç gerçekleştirdi. Kıvanç, sanayide yeşil ve dijital dönüşümün artık bir zorunluluk haline geldiğini belirtti. Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenleme mekanizmasına dikkat çeken Kıvanç, ihracatın büyük bir kısmının Avrupa'ya yapıldığını vurgulayarak firmaların bu dönüşüme uyum sağlamasının küresel rekabet gücü açısından kritik olduğunu ifade etti. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Hira Mühendislik ve Doğalgaz, ısıtma ve soğutma sistemleri yazınızda, kışınızda müşterilerimizin hizmetindeyiz. Isıtma sistemlerinde son teknoloji, profesyonel ekip ve ekipmanlarımızla Ceyhan'daki müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Yeni yerimiz Namık Kemal Mahallesi 83 sokakta, fırsatlarımızı kaçırmayın, iyi fiyatlarımız ve avantajlı kampanyalarımızdan faydalanın. Son sistem yerden ısıtma sistemleriyle ısıtma garantisi veriyoruz. Uzun ömürlü ve tasarruf yapan ürünleri kullanıyoruz. Marka değerli olan ürünlerde taviz vermiyoruz. Firmamız Hira Mühendislik Doğalgaz olarak uzun yıllar Ceyhan'da hizmet vermekteyiz. Profesyonel kadromuz Ceyhan'da en fazla istihdam sağlayan firmamız. Siz değerli müşterilerimizin tavsiyeleri niteliğinde uzun yıllar başarıdan başarıya koşmaya devam ediyoruz. Ceyhan'da Aksa Doğalgaz tarafından performans ödülüne layık görülen tek firma olmanın gururunu yaşıyoruz. Hira Mühendislik Doğalgaz olarak son sistem gaz tesisatlarımız, eskiye dönük peteklerimizi yerine yerden ısıtma tesisatlarımızı müşterilerimizle buluşturuyoruz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin.
Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.